Hoş geldiniz.
Çocuklar, nasılsınız?
İyi.
Ay ay ay, ben sizleri çok özlemişim. Şöyle bir göreyim yüzlerinizi bakayım. Senin de görebilir miyim yüzünü?
Elanur.
Ay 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 Allah. Ay Allah. Ne güzelsiniz böyle siz. Maşallah. Hamur mu yapıyorsunuz?
Evet. Ben hamurdan bir kocaman bir ben kocaman bir kek yaptım.
Ya. Hadi. Kek yapalım. Ay maşallah, şunlara bak. Çocuklar bugün bugün karne mi alacaksınız?
Ben bir tane hamburger. Evet. Karnıma.
Öyle mi? Dersler... Karnesi kötü olan var mı bu arada?
Hayır. Yok.
Herkesin iyi mi?
Hepsi çalışkan.
Evet. Ben bir tane hamburger yapıyorum.
Aferin sana.
Ben de.
Hamburger.
Evet. Ben de çorba yapıyorum.
Çok geçmiş olsun. Ne ne oldu? Nasıl hastalandın?
Ay.
Aa, ama benim bir şey dikkatimi çekti çocuklar. İsmin neydi senin?
Öyle oldu.
Elanur maske takmış, bakın gördünüz mü? Dikkat ettiniz mi? Maskesini takmış.
Çorba.
Aa,
Bu da bu da bu da şapkası oldu.
evet.
Bu da top oldu.
Şu anda bizim toplam... Sana şöyle bir sertifika vereceğiz inşallah. Tamam mı oldu Beyza'cığım? Şöyle tutalım mı beraber? Aa, sen... Harika. Süpersin. Süpersin. Harikasın. Bu senin al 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 al. Prenses.
Ege Özer.
Tamam. Tebrik ediyorum. Evet. Gülce, Gülce buradayız.
İdilci.
Yarının teminatı. Onları önemsiyoruz. Bir evlat mesabesinde her birine bakıyoruz ve yaklaşıyoruz. Ee, bizim için kıymetliler. Sizler de öylesiniz. İnşallah burada e, kreşle ilgili ve e, bu tarz eğitimlerle ilgili daha yeni ve güzel hedeflerimiz var.
Ya
Beyanlarımızın arasında da vardı. Böyle hem e, ekolojik kreş tarzı bir yapıyı hayata geçirmek istiyoruz. Eğer olursa çocuklarımızı da oralarda inşallah istifade ettirmek istiyoruz. Ben bizlere olan güveninizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah evlatlarınız hep göz aydınınız olsun sizlerin. Hep güzelliklerini konuşuyor olalım çocuklarımızın. Ee, hepsi birbirinden kıymetli. Ee, Allah'ın bize birer e, şeyi diyorum yani lütfu diyorum çocuklarımız. Ee, İnşallah çocuklarımızla, evlatlarımızla güzel işler başarmak istiyoruz bizler de. Teşekkür ediyorum. Ee, öğretmenlerime, buradaki tüm ekibimize, her birine ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyorum. Aferin. Bence evet.